Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Kâlallahu azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad sadakakumullahu va'dehu iz tahussunahum biiznih hatta izâ feşiltum ve tenâza'tum fil emr ve asaytum min ba'di mâ arâkum mâ tuhibbûn minkum men yuridud dünya ve minkum men yuridul âhireh thumma sarafakum anhum liyebteliyekum ve lekad afâ ankum vallahu zû fadlin alel mu'minin.
Naam.
Sadakallahul azim.
Allahul azim.
Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak cumamızı mübarek eylesin. Allah Celle Celaluhu bu cuma saatinin içerisinde dualarımızı kabul eylesin. Şu cuma saatinin hürmetine evlad-ı iyalimizi, ailelerimizi, kendimizi, imanımızı kelime-i şehadet getirerek ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelimesiyle Cenab-ı Hakk'a emanet ediyoruz.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdehu ve resuluhu.
O muhafaza eylesin. Hak Teala Hazretleri bizlere sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin. Son nefesimize kadar mümin olarak yaşamayı, son nefesimizde de Allah'a teslim olmuş Müslümanlar olarak ruhlarımızı teslim etmeyi Cenab-ı Hak nasip-i müyesser eylesin. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hayatında, sahabe-i kiramın hayatında bizim için çok güzel örnekler vardır. Bu örneklerle ilgili Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ buyuruyor.
Tamam.
Muhakkak ki sizler için, önünüzü görmeniz için, doğru yolda gitmeniz için, hakkı, hakikati anlamanız için, başarıya ulaşmanız için, dünya ahiret mutluluğunu elde etmeniz için Resulullah Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bakın. Onun hayatında size çok güzel örnekler vardır diye Cenab-ı Allah bizleri ikaz etmekte, bizleri uyandırmakta ve bizlere Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber'in hayatına zaman zaman girip şu anda önümüzü görmemiz hususunda bir takım yollar göstermektedir.